Merhabalar, CNC tornamızın 4. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün X eksenimizin montajını yapacağız. Bir önceki bölümde buradaki Z eksenimizi yapmıştık. Parçamızı, plate'imizi üzerine yerleştirmiştik. Şimdi ben öncesinde bazı ince ayarlar vardı. Bunları videonun uzamaması adına önceden yaptım. Size nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi öncelikle buradaki Z eksenimizin üzerine güvenilir bir şapkalı gönyemizi şu şekilde yerleştireceğiz. Bunu da bir işkenceyle böyle sıkarsak sürekli tutmak zorunda kalmayız. Burada görmüş olduğunuz X eksenimizin iki tane arabasını tatlı sıkı bir şekilde sıkacağız. Sonrasında da komparatörümüzü buradaki rayımızın üzerine koyup, burayın üzerine koyup komparatörümüz buradaki şapkalı gönyemizin şu bacağına temas edecek. Bunu tabi burada göstermek biraz zor. Şöyle geri çekelim. Bu şekilde temas edecek. Biraz daha çekelim. Bunu yine ben yaparken kısa bir video çektim sizler için. Şu şekilde temas edecek. Bunu niye yapıyoruz? Buradaki şu görmüş olduğumuz rayın buradaki raya, dolayısıyla da buradaki şapkalı gönyenin bacağına tam paralel olması gerekiyor. Yani bunu hareket ettirdiğimizde, dolayısıyla da komparatör burada hareket ettiğinde ibresinin hiç oynamaması gerekiyor. Tabii hiç oynamadan bunu sağlamak belki biraz zor olabilir ama bir çizgi, yarım çizgi oynaması bununla buradaki Z ekseni rayımızın birbirine 90 derece olduğunu bize gösterecektir. Olabildiğince 90 derece olduğunu diyelim. Çünkü ilk videoda da söylemiştim, bu raylar, daha doğrusu raylarla ilgili başka bir video çekmiştim. O videoda söylemiştim. Düşük kaliteli ürünler olduğu için tam manasıyla milimetrenin %1 hassasiyetini ya da daha düşük hassasiyetini yakalamak zor. Ki burada sigma profiller de var. Onların da kendine göre hataları var ama milimetrenin %1'i hassasiyeti, yani bir çizgi bence gayet güzel bir hassasiyet böyle bir makine adına diye düşünüyorum. <clears throat> Yine bunlarla ilgili videolarımı çekmiştim daha önce. Sizlere hemen şimdi göstereyim.
Gördüğünüz gibi bu komparatörümüzün bu ayarıyla buradaki Z eksenimizle X eksenimizi birbirine 90 derece yapıyoruz. Şunu. Bunu yaptıktan sonra bunun civatalarını tam manasıyla sıkabiliriz artık. Sonrasında yine aynı şekilde komparatörümüzü bu sefer bu raya bağlayıp bu sefer buna temas ettiriyoruz ve yine hiçbir sapma ya da en azından bir çizgilik sapma olana kadar bunu ayarlıyoruz. Tatlı sıkı olduğu için hafif hareket edecektir. Sonrasında da buradaki iki rayın da paralelliğini sağladıktan sonra yine bunu da sıkıyoruz. Buradaki X eksenimizin raylarının montajı bu şekilde ben yaptım. Yani yapılabilecek en kolay montaj olduğunu düşünüyorum. En kolay 90 derece ve paralellik ayarının bu şekilde yapılabileceğini düşünüyorum. Ben bu şekilde yaptım. Sonrasında bakın şurada <clears throat> X eksenimizi hareket ettirecek olan hareket mekanizmamız var. Burada 12.04 bir bilyalı milimiz var. Somunumuz. Buraya daha önceden takmıştık zaten somun tutucumuz. Burada da bunun üzerine yerleştireceğimiz alüminyum yüzeyi tutacak olan hem motor tutucumuz hem de bu yüzeyin tutucusu. Şöyle göstereyim. Yine ilk videoda da bahsetmiştim. Buradaki Z eksenimizin sonlandırılması, bu çok önemliydi. Burada kullanılan rulmanlar. Bunları bilmiyorsanız ilk videoda mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. İlk ya da ikinci video, şu an tam hatırlamıyorum. Seriyi baştan sona izlemekte çok iyi olacaktır. Şöyle yavaşça çıkaralım bunları. Bunu yerine takacağız. Evet, bunu yerine taktık. Bunun somunlarını, civatalarını hemen bağlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi somunumuzu bağladık. Şimdi sıra buradaki şu alüminyum parçamızı buraya bağlamakta. Bu tabii kolay bir işlem. Şuradan civatalarımızı Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi alüminyum parçamızda buraya montajını yaptık. Şimdi de şu motor tutucumuzu yapacağız. Şu şekilde geçiriyoruz. Bunlar tabii ki benim için nihai montajlar değil. Ben daha sonrasında bunları muhtemelen tekrar söküp gerekli gresle yağlamalarını yapıp daha sağlam bir şekilde cıvata yapıştırıcısı da kullanarak tekrardan montaj yapacağım. Şimdilik sadece göstermek adına ve eğer bir yaptığımız hata var ise bu hatayı ortaya çıkarmak adına bir montaj yapıyorum. Şöyle tatlı sıkı sıktık. Bunu tekrardan yukarıya kaldıralım. Görmüş olduğunuz gibi buradaki eksenimiz de bu şekilde hareketini sağlıyor. Şurada hemen kasnağımız, bunu isterseniz şöyle çevireyim sizin için. Burada görünen montajımız bu şekilde. 3 tane cıvatayla bunu sağlamlaştırdık. Burada bir kasnağımız olacak. Sonrasında da yine motorumuz da burada bu şekilde montaj edilmiş olacak. Yine burada dediğim gibi <clears throat> motoru ve dolayısıyla da kayışı yukarıya doğru gerdirmek adına yuvalarımızı elips şeklinde açtık. Bunu yukarıya doğru gerdireceğiz. Belki ileride bu kayışı da aktif olarak şu taraftan belki bir sıkma mekanizması da yapabiliriz. Burayla ilgili şöyle bir <clears throat> tasarımda fark edemediğim bir problem oldu. Bu kasnağın çapı biraz fazla büyük. 30 diş bir kasnak bu. Dolayısıyla şuradaki parçaya çarpıyor bu sınıra geldiğinde. 30 diş değil de 24, 22 diş ya da 20 dişlik bir kasnak burada kullanılıp buradaki 30 dişi de 40 dişe çıkarmak çok daha <clears throat> kullanışlı olacak. Bunun sonuna kadar aşağı ulaşabilmesi için x ekseninin. Hemen tekrardan bunu çevireyim öne doğru.
Şöyle hareketini sağlayalım. Gördüğünüz gibi <clears throat> burada da X eksenimizi tamamlamış olduk. Daha doğrusu dediğim gibi kasnakla ilgili problemi çözdüğümde tamamlayacağım. Yeni bir kasnak alınması gerekiyor ve kasnakların gerek delik işlemeleri gerekse de burada sağlamlamak adına set screw cıvata işlemlerini CNC frezede yapmam gerekiyor. Şimdi tahmin ediyorum bir sonraki videomuzda bu tamamen bitmiş olacak X eksenimiz. Z eksenimiz zaten bitmişti. Motorunu ben sökmüştüm çevirirken daha rahat olsun diye. Motorunu bir önceki videoda takmıştık. Bir sonraki videoda tahmin ediyorum buraya spindle'ımızı yerleştireceğim. Ben bir kere daha videonun başında ve sonunda projemizin sponsorlarını gösteriyorum. Fakat videonun içerisinde sözlü olarak bir kere daha teşekkür etmek isterim. Bu projemizin sponsorlarına ekstradan bir de takipçilerimize de teşekkür etmek isterim. Takipçilerimiz de birçok konuda yardımcı oldular diyebilirim. Hatta en son takipçilerimizden bir tanesi bana bir spindle hediye etti. Şöyle göstereyim. Makinamızın spindle'ı bu şekilde olacak. Bu görmüş olduğunuz spindle. Altında bizim daha önceden tasarımda kullandığımız, tasarımını yaptığımız yükseltme parçaları vardı. Yükseltme parçası ve bunun üzerine de spindle bu şekilde buraya monte edilecek. Ucuna da aynası bağlanacak. Yine en son şöyle bırakayım bunu, biraz ağır. Yine en son takipçilerimizin destekleri sayesinde spindle'ımızı çevirecek motorun sürücüsünü aldık. Ekonomik bir sürücü, bütçemiz doğrultusunda ekonomik bir sürücü aldık. 3 fazlı ve tek fazlı motorları sürebilen VFD frekans sürücüsü. Biraz boyutu küçük, 750 watt. Benim kendi CNC frezemde 1,5 kW kullanmıştım. Bundan epey bir büyüktü. Zaten 750 watt olanları da bundan biraz daha büyük. Bunlar ekonomik paket ürünler olduğu için boyut olarak biraz daha küçük ama iş göreceğini düşünüyorum. Zaten bir iki deneme yaptım. Gayet güzel 3 fazlı motorları sürebiliyor.
Bunların da tamamlanmasıyla birlikte projemiz bitime gerçekten çok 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 yaklaştı. Şimdi son olarak bizim projemizde ihtiyacımız olan şey bir 3 fazlı motor. Eğer siz sevgili takipçilerimiz bu konuda da bu projemizde bir destekte bulunmak isterseniz, yani elinizde belki bir motor vardır, kullanmadığınız bir yerde duran, bir depoda, bodrumda duran ya da bozuk bir makine vardır. Üzerinde bizim işimizi görebilecek 3 fazlı bir motor olan, bunu da projemize destek olarak bize göndermek isterseniz lütfen iletişime geçmenizi isteriz. Öncelikle şöyle bir resim koyayım. Bizim kullanabileceğimiz motor aşağı yukarı bu görünümde olan bir motor. Etiketinde de 3 fazla 3 ve faz işaretinin olması gerekiyor. Bir fazla olsa da bu makinenin kitapçığında bir fazlayı sürebildiği yazıyor ama 3 fazla olursa tahmin ediyorum çok daha kullanışlı olacak. Faydalı olmak isterseniz projeye böyle bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ederim ve bugüne kadar yapmış olduğunuz gerek sponsorlar gerek takipçilerimizin destekleri için de tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.